Birazdan olacak şeyler. Emin'le biz neden küstük? Birazdan. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben bugün Emin'le neden küstüğümüzü anlatacağım ama ondan önce aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. O zaman başlayalım. Nerede bizim gazımız? Buradaymış. Arkadan kuş sesleri geliyor, benim kuşlarım. İkisi de. Bir tane kuş konuşuyor. İkisi var. İki kuş var. Neyse. O zaman başlayalım. Evet. Bugün Emin'le küstük. Küsme sebebimiz şu. Bir tane bir yorum yaptım. Dedim ki vay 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 vay, tebrik ederim, çok ünlüymüşsün dedim. O da dalga anladı. Öyle bir şey anladı ki. Ben ne yazdığımı hatırlamıyorum da neyse, silmiş yorumumu. Ne yazdığıma baksaydım öğrenirdim. Ha. Ben şu an konuşuyor muyum dedim. Aslında ben onu tebrik ettim. O yanlış anladı. Ben senden daha aboneliyim dedi falan filan. 400 abone. Ben de dedim. Böyle başka bir yorum geldi. Dedi ki o yorum benim kalbimi bir anda kazandırdı yani. Ondan dolayı. Yoksa ben Emin'den yani. Emin'denim. Hep yanlış anlıyorsun Emin. Ben evet doğru anladım bu sefer. Gerçekten de doğru anladım. Neden öyle bir yorum yaptın? Adamsın. Çünkü kalbimi kırmıştın o an. Ben senden daha fazla aboneyim, daha fazla izleniyorum, daha fazla şeyim falan filan dedin. Benim de kalbimi kırdın. Ben de bir tane yorum görünce acaba o kişi kim? Ben onu tanımıyorum. Bir tane adam geldi. İşte ayağı bezlerini giydir dedi <laughs> falan. Öyle bir şey dedi. Ben de bir anda kalbim kazanıldı. Yani kalbim kırdığı için bir anda nedense böyle bir yorum yapmak istedim. Tam o teşekkür adamsın dedim yani. Yok sorun yok yani. Emin neden benim yüzümden YouTube'u bırakıyor? Bıktım ya. Hep YouTube'u bırakıyor, sonra YouTube'u bırakmıyorum. Kulüp açıyor, hemen kulübü götürüyor. Bıktım bu şeylerden. Ya insanın bir kere kulübü olacak. Ben ne zamandır bir kulüp yaptım. Ne zamandır da çıkmıyorum o kulüpten. Öyle bir kulüp iyi ister. İyi iş yani. Şöyle bunu alalım. Neyse. O zaman bu üç olayları açıkladığıma göre artık bir de neyse boşver. Söylemek istemedim.
Neyse şu golü atayım da. Yok muydum? Ya ben atacaktım o golü ya. Leon ne yapıyorsun? Lolo Leon'u. <laughs> Çok güzel. Hoşuma gidiyorsun ya. Oho. Hayır. Ölüyorsun. Ölme. Geldik. Gidiyoruz. Hiçbir şey demeden. <laughs> Neyse. Daha yeni attık golü be. Bari birazcık saygılı olun da birazdan atsaydınız. Yok muydu? Yok muydu? Neyse şimdi gol atamam. Hayır. Gol atamayacağımı biliyordum çünkü adam baz var karşımızda. Senden büyük demesine adam dedim aslında. Bez vermesine adam demedim bak. Büyük dedi ya, ondan ona adam, öyle adamsın dedim yani, yanlış anlamışsın sen. Ben diğer yorumları da okudum da yani ben tek o konuda adamsın demiştim. Neyse. Yok mu? Hani? Yakın. Lu aksesuar çıkmıştı. Neyse. Haydi görüşürüz. Bay bay.